Merhaba arkadaşlar. Güzel bir güne uyanmanız dileğiyle. Hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Arkadaşım bugün kendimi çok iyi hissediyorum.
Ben de çok iyiyim Göksin. Şarkını dinledim, daha güzel oldum.
<laughs> Teşekkür ederim. Beğendin mi?
Çok beğendim, çok güzel olmuş.
Evet, sayende. Sen de bana eşlik edip oyun oynadın. <laughs>
Evet. Bak oynuyorum bak.
Arkadaşlar.
Bak bak oynuyorum bak.
Hala bakıyorum hevesini almamışsın.
O.
Hala devam ediyorsun.
Evet.
<laughs> Ay arkadaşım. Var mısın? Çok güzel bir oyuna girdik şimdi.
Woohoo.
Güzel bir oyun oynayacağız.
Woohoo. Woohoo.
<laughs> Ne güzel dönüyorsun öyle. <laughs>
Huu. Evet, bugün Color Block oynuyoruz arkadaşlar Göksin'le beraber.
Evet arkadaşlar, bakalım nasıl bir oyunumuz geçecek.
Yani renk blokları. Nasıl bir oyunumuz geçecek?
Bence güzel, eğlenceli geçecek. Sence?
Bence de güzel geçecek.
Ay hiç yerinde durmuyorsun ha, başım döndü. Çabuk çabuk mod seçelim.
Hangisi?
Bir.
Çift blok, çift blok.
Tamam, tıkladım.
Tamam.
<laughs> Hadi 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 gidiyoruz.
Hadi hadi hadi. Oo.
Neredesin? İyi oynayalım bak.
Yanındayım.
Yeşil yeşil yeşil.
Yeşil. Gel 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 gel.
Daha buldum, gel.
Burada.
Lay lay lay. Güzel.
Uhu.
<laughs> Bakalım bakalım. Sarı burada, gel.
Sarı. Geldim. Bak hatta hop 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 hop.
Uy, çok güzel geçiyor. <laughs> Aa, düşüyor.
Aa.
Çocuk düştü, düşmedi.
Uhu.
Koyu mavi. Ay ben, ay burada.
Koyu mavi. Gel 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 gel.
Hayır burası. <laughs> Aa, ne oldu ya?
Burası burası.
<laughs> Ya çocuğa bakıyordum arkadaşa.
Aşağı düştü. Beyaz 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 yok beyaz yok.
Beyaz gel gel.
Aa!
Ben beyazdayım.
Ben yukarıdayım. Sen aşağıdasın.
El salla, el salla.
<chuckles>
Kırmızı kırmızı kırmızı. Nerede bu kırmızı?
Ben geçtim.
Hadi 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 hadi. Aa, düştüm. İnanamıyorum çok.
Değil mi?
<laughs> Evet düştüm, şaka gibi.
Beni izle. Şimdi birinci olacağım.
Tamam arkadaşım.
Magenta diye renk mi varmış ya?
Hadi senle kapışalım.
Gri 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 gri.
1-0 öndesin.
Tamam. 1-0. Göksin'i yeniyorum. Bum bum bum.
Daha 1-0 1-0. Görüşürüz.
Magenta.
Seni yeneceğim, seni yeneceğim, yeneceğim.
Bum bum bum. Aa.
Seni izliyorum.
Aa.
Wow. Bu oyunda bakalım kim iyiymiş.
Ya.
Oo, bir de dans ederek oynuyorsun ha. <laughs>
Evet.
Hadi bakalım.
Mor mor mor.
Mor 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 hangisi?
Bu mu mor?
Evet.
Mavi.
Hayır mor. <laughs> Ben de maviye benzettim ama mormuş.
Kırmızı kırmızı kırmızı.
Kırmızı. Çabuk çabuk.
Şu. Aa düştü.
Bakalım birinci mi olacaksın? Yeşil.
Geç yeşili.
Açık yeşil.
Koş koş. Aa düştü. <chuckles>
<laughs>
Mavi mavi mavi.
Mavi mavi mavi. Sen birinci olacaksın herhalde arkadaşım.
Bum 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 bam bam.
Uy, çok heyecanlı gidiyor.
Evet.
Seni izlerken çok heyecanlanıyorum.
Gri. Gri yok. Gri yok.
Koş.
Aa, gri yok.
Aa! Orada orada orada. Neyse.
Tamam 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 tamam. Yine gri.
Göremiyorum seni. Neredesin? <laughs> Aa, gördüm.
Yine gri. Düştüler. Hehe.
Sen mi kazandın? O inanamıyorum.
Evet bak ortada dans ediyorum. Bak dans ediyorum ortada.
Tebrik ediyorum. <laughs> Ya ben de dans etmek istiyorum.
Pam. Parararam pam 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 pam.
<laughs>
Parararam pam pam pam. 1, 2, 3, 4 ile yapıyorsun. Pam.
1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5. <laughs> Oh, oh, oh.
Pam.
Çabuk seçelim.
Uçan alı. Uçan alı. Uçan alı.
Tamam. Uçan alı seçtim.
Yani sen iyi olduğun bir yeri seçebilirsin ama beni yenemezsin. 1-0.
1-0 öndesin. Hadi bakalım. Uçan alı.
Gri.
Gri. Aa, kız dur. <laughs> İyi geldim.
Çeşili.
Ben kireç yeşilim. Herkes de buraya geldi. <laughs> Sıkıştık. <laughs>
A, öldüm.
Öldün mü?
Sarı sarı sarı. Yo, ölmedim.
Ha, sana bakayım derken yanacaktım. Yine renkleri karıştıracaktım. <laughs> Pembe pembe pembe.
Pembe.
Çakıl çakıl çakıl. Geldim. <laughs> Ayakkabımın renginden çok güzel. Uçan alı da fena değilmiş ha. Yine pembe.
Pembe.
Geldim.
Bu mu acaba? A, bu değil.
Aa değilmiş.
<laughs>
İnanamıyorum, sana uydum.
A, hala 1-0 yeniyorum.
Ya, sayılmaz. Sana uydum ya. Pembe pembe dedin, geldin peşimden. O farklı bir pembeymiş.
Oo, bu neymiş? Para veriyor bu.
Ne veriyor bakayım? O hazinelere bak.
Para veriyor.
Robux Robux. <laughs> Para aldım ha, para verdi. Burada ne varmış? Hediye var. Ne var ya burada? Gelsin hediye paketi yapayım. <laughs> Daha oyuncular var ya.
Ne? A!
Aa, ne oldu?
Bana bir tane vur bak.
Hayır vurmam, ben arkadaşlarıma kötü davranmıyorum. Ama şakasını da yapabilirim. Aa!
A!
Aa! <laughs> İkimiz de aynı anda.
<laughs>
Aa, karnım. <laughs> Çok güzel.
İkimiz de düştük.
Hadi gel koşarken çarpışalım. Ondan sonra karnımız ağrısın. Tamam mı?
Tamam.
Dur, neredesin? Hadi gel.
Geliyorum. A!
Aa! <laughs> Ben <laughs> ayağa kalktım.
Dans ettik.
Hadi bir daha oyun başlayana kadar çabuk çabuk.
Oyun başlıyor.
<laughs> Çabuk hangisi?
Başla başla başla. Bence kule.
Hangisi? Tamam seçtim.
Hı hı.
İnşallah oynayabiliriz.
Bakın bu garip.
Bir tane kız birinci olmuş.
R. Nasıl oynuyoruz?
Koyu yeşil nerede ya?
Koyu yeşil.
Aha.
Ben buldum.
Ben de buldum. Aa, bu koyu yeşil ama.
A, değilmiş.
İnanamıyorum, komedi ya.
Ya, direkt öldüm ya.
Ama koyu, ha, daha koyu yeşil, siyahımsı yeşil diyormuş. Ama bir sürü yeşil var.
Yandım ya. Direkt yandım.
Neyse <laughs> yine şanslısın, bir sıfır öndesin ama ben seni geçeceğim. Görürsün. Oyun daha yeni başlıyor.
Ne?
Neyse gel çarpışmaya devam edelim. Çok komikti. <laughs> Dur dur.
Gel.
Hızlı ama sen ileriden. 1, 2, 3 koş. <laughs> Aa, düştüm, karnım. Karnım ağrı. Aa, çok komik. <laughs> Hey ayıcık. Aa, ayıya bak. Bak ayı var sırtımda. <laughs>
Bende de var.
Hadi ayılarla kapışalım. Döndüm.
Bam bam bam.
Karşıya geç.
A!
Karşıya geç. <laughs> Aa, başladı. Yer çekimi çift blok. Hangisi çabuk? Ay seçemedim.
Yok. Geçemedim.
<laughs> Ben de ayıya daldık.
Geçemedim. Ya bu ayı bize oyunda engel olmaz inşallah.
Aa, sırtımda. Ne yapacağım?
A, düşük yer çekimi. Beyaz, beyaz. Sakın zıplama.
Beyazdayım. <laughs> Herkes burada, çok komik. Ayıyla oynuyoruz. İyi, çok yüklü. Çok ağır oldum.
Kırmızı, kırmızı, kırmızı.
Gel gel çabuk. Hop hop, karşıdasın, seni görüyorum. Yine kırmızı.
Kırmızı.
Ay burada olduğum yerde duruyordum az kalsın. <laughs> Yerler değişti. İyi, neredesin? Neredesin? Çabuk, kahverengi nerede buldum?
Kahverengi. Yanında, yanında.
Yo, burada.
Pam, parararam, pam, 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 pam.
Beni kandıracaksın değil mi?
Göksin'in dünyası. Koyu mavi.
Buldum.
Koyu mavi.
Koyu mavideyim, koyu mavideyim.
Buradaymış.
Hadi ya, kahverengi nerede? Burada.
Kahverengi.
He, geldim geldim. <laughs> Ayı bana şans getirdi bence ya. Baksana sırtımda. <laughs> Sarı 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 sarıya geldim.
Sarı.
İkimiz de baksana <laughs> burada kaldık. İç içe girdik ya. <laughs> Çok komik. Açık kırmızıyı nereden bulacağım ya?
Kırmızı neymiş ya?
Şuraydı işte ya.
Ha!
Sen düştün mü?
Göksin, sen bu oyunda beni yenemezsin. Gri.
Ya ama ayıdan <laughs> göremedim ki.
Gri.
Hey, daha yeni başlıyoruz, görürsün.
Mavi.
Seni izlemeye <laughs> devam ediyorum. Ama ayı yüzünden ya. <laughs>
Kırmızı.
Ayı nasıl bırakacağım geri? Peşime takıldı. Bırakmıyor beni, imdat. <laughs>
Siyan ne ya? Siyan.
Siyah açık mavi gibi oluyor ya o.
Kireç yeşili.
Hadi düş. Kazanacağım hadi.
Aa, düştüm ben seni izlerken.
Kırmızı.
<laughs> Vay, 2-1 öndesin, bravo.
Kırmızı.
2-1 yeniyorsun beni. Hayır, 2-0. <laughs> Ben yenmedim ki hiç daha.
Turuncu.
Evet. Kırmızı kırmızı önündeydi.
Kırmızı.
Oo.
Aa, kazandım. Yok, kazanamamış.
Hayır, hepsi geldi. <laughs> Mor.
Mor. Hangisi mor ya?
Kaybettin. <laughs> Düştün. <laughs> Ay arkadaşım çok komiksin ya.
Hayır.
Bayağı güldüm ha. <laughs> Yanmadın mı hala?
Mor mor. Aa, oyun.
Devamda mısın?
Bak yukarı bak.
Aa, uçuyorsun, nasıl oldu? <laughs>
Yuhuu. Uçuyorum.
O sarışın kız bir daha birinci olacak galiba. Ya neredesin? Canım sıkıldı.
Kayıyorum.
Neredesin ya?
Uçuyorum.
Uçuyor musun? Hani neredesin?
Ben bu ayıcığı bırakmak istiyorum.
Göremiyorum. Ama nasıl bırakacağız?
Tamam.
O beni bırakmıyor. Sarılmış.
Git buradan ayıcık.
Oyuncak ayı. Aa, çabuk hangisi?
Tek.
Demot.
Tek boynuzlu.
Ben Demot dedim.
Bakalım.
Ha? <laughs>
Aa, Demo.
Sen de mi Dem?
Yeşil.
Ay, yürüyemiyorum bile. <laughs> Aa!
Sen niye boşlukta durdun?
Ben boşlukta durmadım.
<laughs> Magenta.
Bir dakika, bu oyunda bir tuhaflık var. Hayır, oyunda tuhaflık var, ben anlamadım. Boşlukta değildim.
Yo. Boşluktaydınız hepiniz.
Hayır, değildik ya.
Koyu mavi.
Ya yeşil duruyordu.
Ben bir devim.
Bu sayılmaz. Bana ne ya? Oyun sorunundan dolayı düştüm cidden.
Mavi.
Of ya, ayıdan yürüyemiyorum.
Ben dans eden bir devim.
Çok ağırlaştı. Geri vermem lazım. Al ayıcık. Ya al, vermiyor.
Kırmızı.
Ayıdan kurtulamadım.
Bence ben... Aa! Yanmadım. <chuckles>
Ayıdan nasıl kurtulabilirim?
Beyaz.
<laughs> Ayı çok ağırsın, taşıyamıyorum.
Kazandım oyunu. Hayır.
Ben küçüğüm, bırak beni. Aa, kaldıramadım, düştüm.
Kazanamadım. Kırmızı.
<laughs> Ya öf ya, of ya, of ya.
Kazandım. Kazandım. Birinci oldum. Birinci oldum.
Hep birinci oluyorsun ya.
O, o. Bak ortadayım, dans ediyorum. <chuckles>
Ayıdan beni nasıl kurtarabilirsin?
Bilmiyorum ki.
Sen nereden <laughs> geldik buraya? Başka bir şey alırsam acaba değişir mi?
Bu neymiş ya?
Hop ya. Bu sefer sen seç çabuk.
Bulut.
Bulut. Ay ben onu seçtim. Şu anda 3-0 mı öndesin?
Hı hı. Hadi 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 Magenta.
Buluttayım. Magenta geldim.
Aa, ben yanacağım herhalde ya. Bulamadım.
Ya yalan söyleme, buradasın. <laughs> Hep beni kandırıyorsun. Ben sana bakarken yanıyorum. Hey. <laughs> Geldim.
Ha, boşlukta duruyorsun.
Boşlukta durmuyorum. Öyle gözüküyor.
Beyaz nerede?
Buradayım. <laughs> Bakayım. Sarı geldik. Herkes de burada ya. Benim geldiğim yere geliyorlar. <laughs> Şimdi siyah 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 çabuk. Göksin hadi. Siyah mıydı? Ay inanamıyorum ki ne yanmaktan bıktım ya. Ya ay ama ayı çok ağır taşıyamıyorum ya.
<chuckles>
<laughs> Sırtıma takıldı. Şu arkadaşları takip edin bakayım ayıdan nasıl kurtuluyorlar. <laughs>
Aa, öldüm.
Gerçekten mi? Ama olsun yine beni yendi. E ben bundan nasıl kurtulacağım? Kurtulamıyorum ya. Ya arkadaşlar bilen var mı?
Bakıyorum.
<laughs> Çok ağır taşıyamıyorum ben bayıcı. Hadi kurtulmam lazım. Nasıl yapacağız arkadaşım?
Bilmiyorum ki.
Ben de bilmiyorum. Tuşlara basıyorum ama yok. <laughs>
Dum, dırırırım dum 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 dum. Dırırırım dum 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 dum.
Kazanan yokmuş. Çabuk seçelim, başlayacak şimdi.
Evet. Çünkü bu oyunun tek kazananı benim.
Görürüz. Ayıcık olmasaydı sırtımda daha iyi oynardım ama. Sen bu oyunu oynuyorsun hep değil mi?
Yo.
Ben de inandım.
Balon.
Balon tamam seçtim. Hepsini biliyorsun sen.
Balon. Balon. Bal 20, bal 30, bal 40.
Al 50. Kırmızı balon.
Yeşil.
Geldim.
Oo. Aa, düştüm. Aa.
Gerçekten mi? Koyu yeşil diyor ama yine koyu. Ben rengi anlamıyorum. Renk siyah gösteriyor.
Hadi ben sana yardım edeyim bari, düştüm ben.
Ha.
Pembe. Arkanda.
Hayır buradayım.
Hayır, sağında.
Aa inanamıyorum ama pembe gözüküyor.
<chuckles> Evet, o pembe gözüküyordu, düştün.
<laughs> Ama niye öyle oldu?
Bilmem. Oyun bozuk herhalde ya.
Ya bu balon da elimde kaldı. <laughs>
Oyunu yapamamışlar. Biz yapsak daha güzel yaparız bence.
Evet, biz ne oyun yapmıyoruz ki?
Biz oyun yapalım bence.
Bence de oyun yapalım biz ya. Arkadaşlar bizim oyunlarımızı oynasınlar değil mi?
O zaman Göksin, sana bir şans sunuyorum.
Tamam.
Şimdiki oyunu kazanırsan kazanmış sayıyorum seni. Komple.
Allah Allah. Niye öyleymiş?
Kaybedersen zaten kaybediyorsun.
O zaman şöyle düşünelim.
Çünkü
Sen hep bu oyunu oynadığın için biliyorsun. Ben bilmiyordum. Olabilir mi? Bir kez falan oynadım herhalde.
ben de oynamadım.
Ama bir şey diyeceğim.
Hayır.
Benim elimde balon da kaldı. Kurtulamıyorum.
<chuckles>
Ya ben niye böyle kaldım? <laughs>
Tamam mısın?
Arkadaşım.
Tamam mı?
Tamam. Ama balon var, beni uçuruyor. <laughs> Ya ben niye hep böyle oldum ya? Her yerde bir şey var. Neyse balondan kurtuldum. Hey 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 hey. Hey hop hop. Au. Şuna bak. Biri beni kaçırıyor. Arkadaşım kurtar, kaçırıyorlar beni.
Geliyorum, geliyorum.
<laughs> Çabuk çabuk. Çabuk geldi. Top modu, farm modu çabuk. Top modu. Ay seçemedim.
Tamam. Bana seçtim ama.
Ya sen seçtin, ben seçemedim. Aa gelmişim ya.
Hadi bakalım.
Siyah. Bu siyah değil mi? Renk körü değilim.
Aa, fan çalışıyor, dikkat et. Yavaş yavaş yürü.
Aa bir de bunu mu seçtim ya? <laughs> Zaten zorlanıyorum.
Pembe.
Bu pembe değil mi?
Pembe değil bence ya. Biz yanlış renk.
Ama pembe gözüküyor ya, ben anlamıyorum.
O renk magenta.
Hayır pembe ya, benziyor.
Hayır hayır, magenta rengi, magenta.
Aa sen de mi yandın? İyi o zaman beraber bir şey.
Evet.
<laughs> Yenildim sanmıştım. Ya arkadaşım. Bu ne? Hayır.
Ne?
Ne? Herkes ayıcıkla birlikte. <laughs>
Ne?
Şurası neresi acaba?
Aa,
Sarı pembe ışıklar var.
gir bakayım.
Bir yere girdim ama bir şeyler yazıyor. Oy, giremiyorum. Oy. <laughs> Hayır. Şimdi daha çok şey alırsak çok şeyimiz yüklenmesin üstümüze. Nasıl <laughs> çıkaracağız bunları hala çözemedim zaten.
Aa, aşağı düştüm.
Ne oldu? Neredesin ya? Nasıl aşağı düştün? Hangi aşağıya? <laughs> Hey arkadaşım, nasıl aşağıya düştün? Burada mı? Atlayayım mı?
Neredesin?
<laughs> Neredesin? Bak buradan koşuyorum, parkur yapıyorum.
Aşağı atla. Aşağı.
Bana ne? <laughs> Koşuyorum ben. Parkur koşusu.
Gel hadi. Benim gibi koş bakalım. <laughs> Ay çok zevkli.
Hadi son kazanan alıyor, tamam.
Düşün. Tamam.
Hadi bakalım.
Okey. Hadi bakalım. Gidelim.
Deniz üstü köpürür.
Ay ne güzel bir şarkı. Ne? Ne? Çabuk çabuk. Çiçek modu.
Kanalı seçelim.
Hayır, çiçek modu istedim.
Tamam.
Lütfen. Teşekkür ederim. <laughs> Çiçek seviyorum çünkü.
Hadi bakalım.
Mor diyor ama mora hiçbir şey benzemiyor burada. Ben yine kaldım, yandım.
Aa, ben de yandım.
Ya inanamıyorum. Sen de mi yandın?
<laughs> Çünkü renk çok yanıltıcıydı ya.
<laughs> Ya niye böyle? Mor yok. Aa bak uzaktan bakınca gözüküyormuş. <laughs> Ay arkadaşım ya.
Başka oyuna girdi.
Başka oyuna mı girek? Neyse az kişi kaldı bence.
Öyle değil.
Ama ben ayıdan görmüyorum. Ben ayıya taktım ama ya. <laughs> Çok sevimli ama çok ağır. Taşıyamıyorum ya. Arkadaşım. Merhaba, ayıyı geri teslim etmeye geldim. Alır mısınız? Hayır, almıyor. Üstünde kaldım. Hadi gel sen de benim üstüme çık. Çıkabilir misin? Wow. <laughs> Kule. Ayı kulesi. <laughs> Düştün mü? Aa, nasıl duruyorsun öyle? Ve <laughs> Aa bak. Ne güzel oldu. <laughs> Kafana çıktım.
Ben seviye 7'yim, sen seviye 8'sin. Demek ki sen benden fazla oynuyorsun.
O nasıl oluyor? Hayır, ben hiç oynamadım.
Hmm.
Bir kez falan oynamıştım diye hatırlıyorum sadece.
Kafamızın üstünde yazıyor seviye 7, seviye 8 diye.
Allah Allah. Anlamadım ki. Oynamış mıyımdır acaba? Ben oynadım hatırlamıyorum ama bir kez oynadım diye biliyorum.
Bilmiyorum artık Göksin.
Ya ben doğru söylüyorum.
Belki de beni kandırıyorsun.
İster inan ister inanma.
Oo, oo, karnım ağrıyor.
Belki bin kere yanmış olabilirim bir kez oynadım da. <laughs> Olabilir. Karnım ağrıyor. Aa, ayıyı taşıyamıyorum.
Ben şurada biraz uyuyayım şurada. Oh.
Ayıyı taşıyamıyorum. Düştüm. Çok ağır. Aa. <laughs> Taşıyamıyorum.
Ben şurada biraz uyuyacağım.
Taşıyamıyorum. Düşüyorum. Aa, düştüm. Karnım da ağrıdı.
Arkadaşlar
Aa, başlıyor başlıyor.
kanala abone olup like atmayı unutmayın videoları beğeniyorsanız.
Evet arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Lütfen hangisini seçiyorsun? Çabuk çabuk. Demot.
Söylemeyeceğim.
Aa, dedim demot dedim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Arkadaşımın <laughs> söylediği gibi çok heyecanlanıyorum. Bu demot kahverengi. Aa, geldim.
Sen geldin değil mi oyuna? Evet buradasın.
Hı.
Şimdi Magetta dediği ne oluyor ya? Bu herhalde. He, neyse pembeye benziyormuş. Koyu mavi. Buldum buldum buldum. Aa, ay çekil biraz yer <laughs> versene. Sıkıştık düşeceğiz. Bir de takla atıyorsun oyun oynuyorsun maşallah. Ha, sen beni takip ediyorsun ha mızıkçı. Kahverengi. Buldum. Kahverengi diyeyim.
Kazanan kazanır.
Tamam. Ya kazanma ya, ben kazanmak istiyorum. Siyah. Ama siyah da lacivert gibi duruyor. Karıştırıyorum. Koyu yeşil. Arkamdaymış. Aa, inanamıyorum. Düştüm.
<chuckles>
<laughs> Ya ama bir şey diyeceğim. Renkler çok benziyor arkadaşım ya. Yoksa sen de mi yandın? Yo, oynuyorsun. <laughs> Tamam, sen kazandın arkadaşım. Seni tebrik ediyorum. Tamam mı?
Teşekkür ederim. Kolaydı. A!
Kolay mıydı? Var mısın bir el daha atalım?
Evet, çok kolaydı. Hayır, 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 yendim.
Hayır tamam, yenmiş olabilirsin ama bir kez daha oynamak istiyorum.
Tamam, son el. Son kazanan eli. Oyun bitti zaten.
Kazanan elimi.
Ha, kazanan kazanır.
Hep öyle <laughs> diyorsun. Ama ben şunu istemiyorum ya. Buna taktım. Arkadaşlar bana abone olup like atmayı unutmayın. Katıl üyelerim tekrardan teşekkür ediyorum. Birlikte bu oyunu da oynayabiliriz arkadaşlarımla. Yıldız modu. Seçtin mi?
Yer çekimi. Yer çekimi çıktı.
Ya yıldız modu demiştim. Bu ne?
Burada zıplarsan çok yükseğe zıplıyorsun.
Tamam.
O yüzden dikkat et. <clears throat> Yan. Yan bu muymuş?
Sen düştün mü yoksa yoksa? <laughs> Mor nerede ki?
Hayır, düşmedim.
Ha, mor şu.
Mor bu mu?
Bu olması lazım mor. <laughs> İnanamıyorum.
Hayır.
Seni geçtim mi?
Evet, tebrikler. Ben şimdi yukarıdan izliyorum seni.
Gri buldum. Ama kesin yanarım ben. Magetta üstündeki o bulunduğum mu acaba?
Hayır, hayır.
Hayır ya. Ben bu rengi karıştırıyorum.
Neyse ben seni yenmiş sayıyorum çünkü ben yenildim önceden.
Ne? Olsun. Sen arkadaşına kıyamıyorsun maşallah. Aa, uçuyorum. <laughs> Çok güzel.
O yüzden tebrik ediyorum seni.
Ama arkadaşım biliyor musun? Büyük ayı <laughs> yüzünden fazla oynayamadım ya. Çünkü önüme göremiyorum.
Sen çok yetenekli bir arkadaşsın. İyi ki seni tanımışım.
Teşekkür ederim ben de seni.
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar mı diyelim arkadaşım?
Evet.
Arkadaşlar videomuzu izlemeyi unutmayın. Ve like atın, abone olun. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Kendinize iyi bakın. Size söylemek istediğim bir şey var mı arkadaşım?
Hoşça kalın. Abone olun, like atın. Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. <laughs> Görüşürüz.